Yorumculuk dünyanın en güzel şeyi abi. Eğer bak yönetimden ayrılırsam bir gün yapacağım ilk iş yorumculuk olacak abi.
Yorumcu
Sistem şu. Takım iyi mi gidiyor abi? Güzelce öveceksin. Mükemmel diyeceksin. Transferler çok iyi diyeceksin. Başka takımlara da laf sokacaksın. Diyeceksin ki Fenerbahçe gümbür gümbür. Takım kötü giderse sen yine kazanıyorsun abi. Bu sefer yine suçlayacak biri var. Peki ben soruyorum. Be kardeşim, orada kardeşim diyerek yayın kurallarına uymam gerekiyor.
Ya evet.
O yüzden öyle diyorum.
Evet.
Sen Ocak ayında bu takımı eleştirmediğinde, bu takımla ilgili hiçbir şey söylemediğinde, Mayıs ayında kalkıp da hangi yüzle sen eleştiri yapabiliyorsun? Bana Ocak ayında bu kadroyla ilgili sallayacaksın delikanlı gibi. Diyeceksin ki bu kadro çok kötüydü. Ocak transferinin bittiği gün Fenerbahçe'yi A'dan Z'ye eleştireceksin. 10 puan fark yiyecek diyeceksin. Ondan sonra bugün ben seni dinleyeceğim. O gün bunu demiyorsan, bugün kalkıp iftiralarla ya da saçma sapan yorumlarla bizi eleştiriyorsan namussuz olan biz değiliz. Öyle anlatayım.